Herkese merhabalar. Ee, İsmim Semra Ergün, optisyenlik bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Arkadaşlar, sizlere e, tek odaklı camlarda genel bir tanıtım yapmak istiyorum. Öncelikle e, sferik, e, hipermetrop, presbiyop tedavisinde kullanılan camlardan e, bahsedeyim. E, öncelikle ben çekmecemi göstereyim. E, numaralar bu şekilde sıfır artı sıfır yirmi beşten başlar. E, sıfır elli, yirmi beş yirmi beş atlar bu arada numaralar arkadaşlar. bir, yetmiş beş, bir, bir yirmi beş, bir yetmiş beş diye diye gider arkadaşlar. Benim elimde en son yedi, dokuz numaraya kadar var. Bu düz organik bir cam. Küresel bir cam arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Bunu özellikle alıp da çekmeceye koymadım. Hani e, muhtemelen sipariş olmuştur. Hasta almamıştır. Elimizde kalmıştır. E, elimizde dursun. Muhakkak e, bunun da hastası gelir diye bekletiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Hipermetrop e, presbiyop tedavisinde kullanıyor. Genelde bu tarz küresel camlarda göbeği kalın, kenarları ince. Bu şekilde arkadaşlar olur. Ee, V plan camlar, yani sıfır numara. Ee, herhangi bir numarası olmayan sıfır numara. Yani verre plan dediğimiz camlar. İşte düz organik, kolormatik elimde olanlar. Bunlar da e, bir elli altı dediğimiz yüzde otuz inceltilmiş filtreli U V ışınlarına karşı koruma özellikli camlar. E, aynı şekilde füme, yani kolormatik camlarımız var çekmecelerimiz arkadaşlar. Burası artı numaralar. Ee, eksilerimiz burada. Gene düz organik olarak elimde hazırda bulunduruyorum arkadaşlar. Elimde beş numaraya kadar düz organik cam bulundurabiliyorum. Çünkü e, hastalar hemen alıp gitmek istiyor. Bekleyemeyen hastalar oluyor. O yüzden birçok numara elimizde hazırda var. E, bir altı yani yüzde kırk inceltilmiş olarak e, eksilerde elimde mevcut. Eksi altıya kadar da bunu bulundurabiliyoruz arkadaşlar. E, miyop astigmat tedavisinde kullanılan camlarımız var. E, onlarda da en son kaç numaraya kadar? bir altılarda en son sekiz yirmi beşe kadar elimde hazırda var. Yani aslında en son altı e, numaraya kadar eksi altı, eksi iki elimde hazırda bulunduruyorum. E, bir de sekiz yirmi beş var.
Bu da dediğim gibi muhakkak sipariş olmuştur. Hasta gelip almamıştır. Elimizde kalmıştır. Ee, bu miyop astigmat tedavisinde kullanılan eksi sekiz yirmi beşe eksi sıfır yetmiş beş astigmatı olan bir gözlük camı. Ee, iç bükey bir cam arkadaşlar. Bu şekilde. Ve kolormatik camlarımız var arkadaşlar. Onların da renkleri mevcut. Ee, kahverengisi, fümesi, yeşili, e, mavisi, birçok rengi var. Ama bizim genelde tercih ettiğimiz ya da hastaların genelde kullandığı fümedir, yeşildir, kahverengidir. Benim elimde kahverengi yok. Ee, ben size füme olanı önce göstereyim. Kolormatik cam güneşi görünce renklenir, gölgede beyaz olur, ortama göre uyum sağlar. Ee, genelde arkadaşlar hastalar ikinci bir gözlük, yani güneş gözlüğü alamayan birçok insan maddi olarak da daha e, ucuza e, mal etmek için genelde kolormatik cam kullanıyorlar. E, herkesin tabii ki maddi durumu çok çok iyi değil. Herkes iki gözlük ya da üç gözlük, yedek gözlük alamayabiliyor. O yüzden hani bir gözlüğüm olsun, bir taşla iki kuş vurayım diye düşünebilenler var. E, bu elimdeki füme bir cam arkadaşlar. Organik füme. E, organik cam neydi? E, hafifti. Kolay kolay kırılmazdı ama çizilirdi. E, bir de mineral cam var. Onu da şimdi göstereyim. Önce füme e, camı gösterelim. Gölgedeki ve güneşteki hali. Bugün hava yağmurlu olduğu için ben güneşte de göstermek isterdim ama hava yağmurlu olduğu için güneş yok. Makinamızda ben size karartıp e, renkleri gösteriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bu füme güneş camı, e, organik kolormatik dediğimiz. E, ben yeşilini göstereyim. Aynı şekilde içeride beyaz. Güneşi görünce renkleniyor arkadaşlar. Biraz daha uzun kalırsa daha çok koyu oluyor ama ben e, biraz kısa tutuyorum. Bu da yeşil olanı. E, mineral kolormatik olanı göstereyim. Mineral kolormatik cam, mineral cam abbe değeri en yüksek olan cam. E, görme kalitesi en iyi olan cam. Genelde böyle hani benim önerdiğim hastalar ya da kendileri de kullanmak isteyen, özellikle kullanmak isteyen hastalarımız var. Mesela kaynak ustasıdır ya da inşaatta çalışıyordur. Organik cam çok çabuk toz tuttuğu için ya da çizildiği için hani çok böyle sık gözlük değiştirmeyin, tabii düşürüp kırmadıktan sonra uzun süre e, kullanabiliyorlar. O yüzden genelde mineral cam tercih ediyorlar. Mineral cam biraz daha fiyat olarak pahalıdır. E, hazırda bazen bulunmayabilir, üretim e, olabiliyor. Ama hani bunun da kendi hastası var, kullanan insanlar var. E, mineral kolormatik cam organik cam kadar beyaz olmuyor içeride.
Biraz daha sarı kaldığı için genelde bayanlar çok tercih etmiyor açıkçası. Ee, şöyle göstereyim içerideki halini. Bu şekilde sarı, daha beyaz değil. Şimdi güneşteki halini göstereyim arkadaşlar. Ben elimde birçok markanın camını bulunduruyorum. Ee, birçok derken işte Zeiss vardır, Alman markası. Bu biraz üst segment bir cam arkadaşlar. Ee, hani biraz kaliteli bir şey isteyen insanlar olur. Görme e, konusunda hiçbir şekilde taviz vermeyen hastalarımız vardır. Ee, Zeiss'i tavsiye ediyorum. Ee, Nikon mesela, bu da Japon markasıdır. Ee, gerçekten çok kalitelidir camları. İşte çizilmeye karşı daha dirençlidir. Organiktir ama biraz daha dirençlidir arkadaşlar. Hani X bir markaya göre çizilmesi daha zordur e, organik camlarının. Mineral camımız da renklendi. O da bu şekilde arkadaşlar. Güneşteki hali bu şekilde. Mavisi var. Organik kolormatiğin. Mavisi ülkemizde çok tercih edilmediği için çok fazla bilinmiyordur ama ben size kendi gözlüğümü göstereyim. Bu mavi kolormatik bir cam. İçerideki hali, gölgedeki hali diyeyim. Güneşi görünce e, mavi oluyor arkadaşlar. Bu da mavi kolormatik bir cam arkadaşlar. Bunun da rengi çok güzel. Ama dediğim gibi en çok tercih edilen fümedir. Yeşildir. Kahverengi organik kolormatik var. Bende yok dediğim gibi, elimde hazırda yok. Bir de bir elli yedi kırılmaz camlar var arkadaşlar. Kırılmaz camlar da kırılmalara karşı dirençlidir. Evet, gerçekten kırılmaz. Birçok firma garantisini de verebiliyor. Bir sene ya da iki sene kırıldığı zaman ücretsiz değişimini yapabiliyor. Kırılmaz camı genelde hangi çerçeveler için kullanıyoruz dersek faset çerçeveler var arkadaşlar. Yani kenar halkası olmayan çerçeveler. Bunlar biraz daha hassas olduğu için normal bir cam bazen biz bile burada montajını yaparken elimizde kırılabiliyor. Ama kırılmaz cam gerçekten kırılmıyor. Daha esnektir, daha kullanışlıdır. Ee, ama normal hani bir cama göre biraz daha görme değeri düşüktür. Ee, faset çerçeveleri ya da artı numaralarda hipermetrop camların kenarları biraz ince olduğu için artı numaralarda yarım çerçevelere de. Kolormatik camlardan bahsetmiştik biraz önce. Ee, bir de e, güneş camlarından, hani numaralı güneş camlarından bahsedebiliriz. Ee, Numaralı camlar ya da güneş gözlüğü camları, polarize özellikli güneş gözlüğü camları kaplaması e, çok kaliteli olan birçok e, optik camından daha fazla koruma sağlar. Numaralı ya da numarasız güneş gözlüklerinde e, renklerimiz çok fazla. E, şöyle göstereyim. Kahverengi, e, yeşil, füme, mavi, pembe, sarı, aynalısı isten-, istenilen renkte yapılabilir. Polarize özellikli olan camlar yapılabilir. Bir de boyama olan camlar var. Boyama camlar e, maliyet olarak daha uygun, e, daha ucuza. Hani böyle e, ucuz bir güneş gözlüğü camı iste, isteyen olursa numaralılarda diyorum boyama yaptırabilirsiniz. Ama gerçekten kaliteli e, bir güneş gözlüğü numaralı istiyorum diyenlere de polarize özellikli cam öze-, önerebilirsiniz. Polarize özelliği neydi? Ee, e, gözümüze gelen zararlı ışınları e, gözümüze gelmeden e, dağıtan özellikti. Polarize özelliği buydu. Şimdi numaralı güneş gözlüğü camları, e, ben çerçevelerden de bahsedeyim. Çok bombeli çerçevelere olmuyor. E, çok bombeli olduğu zaman bazlı bir cam olması lazım. Üretim bir cam olması lazım. Maliyet olarak biraz daha pahalı oluyor. E, ama düz bir çerçevede, bombesiz bir çerçevede daha e, kullanım olarak da daha rahat olur. Çünkü bombeli çerçevelerde, bombeli dediğimiz çerçeveler şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde bombeli çerçeveler e, biraz daha bombeli olduğu zaman numaralı güneş gözlüğünde camda sürekli böyle atma olup durur. Sürekli cam yerinden çıkar ve sağlıklı bir, e, hastaya sağlıklı bir kullanım sağlamaz. Ama e, biraz daha düz arkadaşlar. Bu şekilde bombesiz bir çerçevede hasta rahatlıkla kullanabilir. Ee, bu şekilde arkadaşlar sunumu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.